My horse shoots things.
Bana da tebrik etmek düşer. Ne yapalım?
Afternoon, partner.
Arı Blitzcrank. O script.
The frontier, the West is full up.
Güzel. İki ruh çektik buradan. Hook yemeyelim.
A moment of your time.
Bize milyonlar mı vurdu ya? Ne oldu canımıza? Okey. İkincileri kimse hatırlamaz ama. Öyle zaten.
Shoot, shoot later, shoot before if you can.
Ama hani benlik bir şey yok şimdi. Onları kendileri düşünsün değil mi? Onu ben düşünmeyeceğim. Jungle'ımız nerede bilmiyoruz.
Whoa, partner. And another one.
Burada ölme oğlum. Ölme bakalım. Board atalım şuraya. Blitz kostüm çok iyi. Bence de.
The West has changed. Let's see how
Biraz ciddiye alınmıyor ama ciddiye
Electrocute!
alamıyorum. Blitzcrank gibi gelmiyor böyle. Daha basit bir şampiyonmuş gibi geliyor. Korkutucu gelmiyor.
necessary work.
Okay. Burayı pushlama bakalım. Bir gank bakalım burada ya. At artık.
Still getting used to this whole angel thing.
Nice. Çok iyi gank. Çok iyi gank.
A little taste of heaven, a barrel full of hell.
Şuna da iki tane vuralım. Blitzcrank de dangalak gibi kafa attı oraya. Biliyorlardı aslında. Yani bir tık belli ettim ben çünkü görünmüyorum map'te.
For now.
Zeri de fena değil.
You ain't going nowhere. The West's redemption is in my very capable hands.
Okey gibi. Viego flash falan da attı. Burası not bad ya.
Fight amongst you. Something old. Something real. That's right.
Okay. Ups. Kim geliyor? Ha, Viego toptaymış. Niye ping diyorsun? Ahri mi geliyor?
I used to hunt monsters. Now, I still hunt monsters.
Ahri yok. Ahri nerede? Blitzcrank çok kötü ya.
My
Zeri orada ulti açabilirdi bence demin. Bunun flash'ı var. Blitz'in. Dikkat etmek lazım.
The West has changed. Let's see how much fight it's got in it.
Okay. Öldük mü? Şuna mı girdik ya? Vur lan. Oğlum vur lan, kaçma. Okey. İyi iyi, güzel. Word. Buradan devam ya. Ahri gelecek ama Ahri gelirse ölüyoruz.
The West is
Ne yapıyor Blitzcrank? Bu adama oyun kaybedemeyiz ya.
mankind's absolution is earned by the barrel of my gun.
Rui base atıyor. NT. Top da troll gibi ya. Şuna bakabiliriz belki. Bir dövüş bakalım. Zeri sen de gel. Rexy top güçlü mü acaba ya? Oo.
What my resurrection lacks made up gun.
Nice. Flash'ımız gitti ama worth bence. Zeri'ye kill verdik. Zeri iyi oynadığı için kill'leri salıyorum. Adam ya alabildiğince.
Still getting used to this whole angel thing.
Adam iyi oynuyor çünkü. Ona ne oldu öyle? Çarpıldı.
Ultimi attı o Viego. Red'i benim almam daha iyi gibi. V yine ölüyor. Abi 0-4-0 nedir ya? Allah aşkına yapma ya.
Oh, lot of hell out here.
Muhtemelen kesemeyiz ama. Abi bu nasıl bir oynayış Sante? O Q'lar ne öyle? Niye 4 plate verdiği belli oldu şimdi. Adam feci win trade.
Ain't good, ain't evil. Big gun though.
Ya ne yapıyorsun Sante?
A monumental gun.
Okay. Aptal Hwei'yi bir de şey yapıyor. Buraya Herald bastık. İkinci kuleye mi gideceğiz? Olabilir. Ama sen geri zekalısın ya. Oğlum harbi geri zekalısın sen. Yok artık ya. Hayır. Aha doşladım. Ama bizim Senna arkadaşlar. Mesela bu oyun Senna oynamasak kazanabileceğimize inanan var mı? Ya da ben olmasam diyelim hadi. Twitch ne yapıyor lan? Script açtı adam.
The West's redemption is in my very capable hands.
<laughs> Twitch bir şeyler denedi. Nice. Base atabiliriz bence ya. Base atalım. Gayet iyi. Şuna. Yapma Zeri, yapma Zeri, yapma Zeri.
See how much fight you got in you.
Max range'den de hook yemezsin ama ya. Bura oynanır.
That's right, I saved you. Another one?
O ne? Aa, Rexy çıkmış lan oradan.
And hell broke forth. We'll see about that.
Abi bu positioning ne ama ya? Yapabileceğimiz en maksimum buydu bu arada. Yani bayağı adamları hem mental olarak şey yaptık.
Shoot first, shoot before if you can.
Sonda da topladık killleri. Oh, Dominic gidiyoruz. Dominic'ten sonra da Infinity ya da Rapid gideceğiz bakalım. 100 ruha da ulaştık.
Mankind's absolution is earned by the barrel of my gun.
Nice. Gumashimo. Ben şurayı da alayım, sonra ona giderim. Gel bakalım buraya. Neş mi gidiyorlar? Oy oğlum, bir ulti koydum, hepsi öldü zaten. Biz gidebiliriz Neş'e belki. Olmaz mı?
Can't outrun a gun horse, but it won't be empty for long.
Şunu mu bitirsek arkadaşlar? Hadi lan. Enti enti enti. Öldü. Allah Zerina. Allah helal.
Another one?
Nice. Bu kuleyi de alabiliriz gibi.
A barrel full of hell. Frontier's unpredictable.
Bugün valla bayağı bir puan kaybettik. Tekrardan 800 puana dönsek kafi ya arkadaşlar. Çok ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Kaybettiğimizi geri alalım. Fazlasında gözüm yok.
Ain't good, ain't evil. Big gun though.
Ve niye oraya soktu kendini peki?
Bir şey mi geliyor oradan? <laughs> Okey. Ne yapıyoruz burada? Şöyle bir W. Dragon 15 saniye. Grup olalım. Base'de rapid bitiyor aslında da. Şimdi Dragon olduğu için base alamıyoruz.
What my resurrection lacked in fanfare, it made up in gunplay.
Bir şeyler oluyor. Farfetch bir şey yazıyor. Çorbacıdayım diyor. Evet, buradan devam edip oyunu bile bitirebiliriz ya şu anda. Allah, Blitz bütün tuşlara bastı da. Şuna yok mu ya script? Helal lan Zeri. Ama orada bize mi yazdı yine? Orada sanki daha çok bize yazdı gibi. Ne dersiniz? Nice. Ultiyi beklettim ki flash'ı olduğunu biliyordum çünkü. Hayvanın hayvanı şey yapıyorum. Koydum slow'u. Go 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 go. Yat oğlum. Şu Ahri'yi de mi bulsak? Ahri nereye gitmiş lan? Ahri. Neş? Zeri trolledi mi? Aa.
Bastım heal. Ölme lan. Aha oy. Kaç tane ruh çıktı?
Mankind earned by the barrel of my gun.
Uf. Good shit. Oyunu mu bitirdik bir anda? Memati abone olmuş. Vay oğlum hiç beklemiyordum lan. Bu arada çok şaşırttın beni.
I ain't doing this for fun, you know. Whoa, now. Kick up those boots.
Yat oğlum aşağı. Twitch doğdu. Bu arada da 156 ruhumuz varmış yani. Bunu da hatırlatayım. Allah bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Yat aşağı. 161 ruh. Oh, yorucu bir oyundu ama kazandık ya. Anca böyle kazandık. 12 kill alacağız ki anca böyle kazanalım ya. Emin değilim ya.